Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Avrupa Konseyi'nde birlik üyelerine hitaben yaptığı konuşmada insan haklarının herkes için eşit uygulanması gerektiğini belirterek şu ifadeleri kullandı. Geçtiğimiz günlerde bir karikatür gördüm. Dünyada olan insan hakları ihlaliyle ilgili aynı bu masada olduğu gibi oturmuşlar, söz alıyorlar. Biri diyor ki ne güzel kınadık ama, öteki diyor ki gerçekten iyi kınadık. Kınamakla geçiyor günler. Adaletin gözü bağlı olmalıdır. Adalet terazisini tartan gözünü bağlar tartar.
Geçtiğimiz günlerde bir karikatür gördüm. İşte dünyada e, olan çeşitli insan hakları ihlalleriyle vesaireyle ilgili bir grup insan aynı bu yuvarlak masada olduğu gibi oturmuşlar, sırayla söz alıyorlar. Bir tanesi diyor ki ne güzel kınadık ama, öteki diyor evet gerçekten çok iyi kınadık. Daha sonra diğeri söz alıyor. Evet evet çok güzel kınadık. Kınamakla geçiyor insanların günleri. Adaletin gözü bağlı olmalıdır. Adalet terazisini tartan gözünü bağlar, öyle bakar. Aynı olaylarda, birbirine çok benzeyen olaylarda hangi ülkede bu olayın olduğuna bakılmaksızın meseleyi hukuk ekseninde, adalet ekseninde ve insan hakları ekseninde tartışmak gerekir. Dünya beşten büyüktür derken Cumhurbaşkanımız vicdanların sesi güçlülerin sesinden güçlüdür demek istiyor aslında. Sizlere bu konuda çok önemli görevler düşüyor. İnsan hakları ihlallerinin nerede olduğuna bakılmaksızın, hangi ülkenin çocuklarının öldürüldüğüne bakmaksızın, hangi ülkedeki kadınların mağdur edildiğine bakılmaksızın aynı yerden sesimiz çıkmalı.